Merhaba arkadaşlar, sizinle bir iletişim dersinde daha beraberiz. Geçen dersteki iletişim derslerimizde neler görmüştük? Kısaca onları hatırlayalım. İçe dönük iletişim vardı. Bu kendimize yaptığımız sohbet, günlük tutmak gibiydi. Feedbacklerimiz vardı, geri bildirimlerimiz vardı. Geri dönüş, sohbet ettiğimiz kişiden geri dönüşler beklemek. Bugünkü dersimizde de feedback'e değineceğiz yine. Ee, tek yönlü konuşma, çift yönlü konuşmalarımız vardı. Bunlar monolog ve diyalog olarak ayırmıştık, örneklendirmiştik. Çift kişi, e, çift yönlü konuşmada geri bildirimin olduğunu, sorular yöneltebildiğimizi, bir tezi savunurken anti şekilde antitez gelebileceğini bunlardan örnekler vermiştik. Tek yönlü konuşmada ise sadece kişinin kendi düşünce fikrini söylediği, kendisinin yanıt verdiği, biraz da olsa içe dönük iletişime benzediğini anlatmıştık. Şimdi arkadaşlar bugünkü dersimizde ise kişiler arası iletişimi işleyeceğiz. Aslında biz bunu sınıfta sürekli yapıyoruz. Aslında günlük hayatta da çoğunuz yapıyorsunuz. Anneniz babanızla konuşmanız, arkadaşlarınızla kurduğunuz diyaloglar. Bu arkadaşlar bunların tamamına kişiler arası iletişim diyoruz. Kişiler arası iletişim arkadaşlar iki ya da daha fazla kişinin meydana gelen mesaj alışveriş şekline denir. Bu sizin gruplarınızda da çok sık yapılıyor. Mesela aranızda sosyal medyada gruplarınız olan var, WhatsApp gruplarınız olan var. Birden fazla kişi bir araya gelerek orada mesaj alışverişi yapıyorsunuz. Ve buna biz kişiler arası iletişim diyoruz arkadaşlar. Kişiler arası iletişimde arkadaşlar birçok semboller kullanılıyor. Renkler kullanılabiliyor, semboller falan kullanılabiliyor. Bu mesajı güçlendirme adına, mesajı daha doğrusu vurguladığınız kısımdan dolayı, emoji dediğimiz kısım aslında sizin. Mesaj iletirken mesela birisine üzgün olduğunuz zaman üzgün emojiyi atıyorsunuz. Ya da sinirlendiğiniz zaman sinirli emoji. Bu bizim mesajımızın, konuşmamızın sembolü olmuş oluyor arkadaşlar. Bu da sizin hani vurguladığınız kısım olmuş oluyor. Karşılıklı iletişimde bulunan kişiler sembol üreterek bunları birbirlerine aktararak ve yorumlayarak iletişimi sürdürürler. Siz sembol kullanarak karşı tarafa bir mesaj veriyorsunuz. Karşı taraf bu mesajı sembolünüzle beraber yorumluyor ve size bu yorumladığı mesajdan, sembolden dolayı bir cevapta bulunuyor. İletişimi gerçekleştirenler birbirlerinden sürekli geri bildirim alırlar. Bizim geri bildirim almamıza ne diyorduk arkadaşlar biz? Feedback.
Neydi? Geri dönüt almaydı değil mi? Feedback, geri bildirim. Kişiler arası iletişimde var arkadaşlar. Çift yönlü iletişimde var. Hangisinde e, feedback yoktu? Tek yönlü iletişimde arkadaşlar biz feedback yöntemini kullanmıyoruz. Yani geri bildirim. Çünkü kendi kendinize konuşurken kendinize verdiğiniz cevap geri dönüt olarak olmuyor. Başkasından size gelmesi geri dönüt olarak kabul ediliyor. Roller göreceli ve esnektir. Çünkü taraflar nöbetleşe gönderici ve alıcı olarak iletişimde bulunurlar. Gönderici ve alıcı. Siz gönderici tarafta olabilirsiniz, alıcı tarafta olabilirsiniz. Alıcı arkadaşınız, alıcı gönderen taraf olup alıcı siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, kişiler arası iletişimde iki kişi varmış, gönderici ve alıcı diye. Bunlar da arkadaşlar gönderici mesaj kısmını gönderen, alıcı ise mesajı alıp yorumlayan kişidir ve geri bildirimini yapan kişidir. Bir iletişim etkinliğinin kişiler arası iletişim sayılabilmesi için şu üç faktörün bulunması gerekir. Kişiler arası iletişime katılanlar belli bir yakınlık içinde yüz yüze şeklinde olmalıdır. Ee, göz arkadaşlar, göz kontağı kurun. Kişiler arası iletişimde en temel şeylerden birisi yüz yüze yakınlık mesafesini anlatmak istediği şey aslında yüz yüze ilişki. Birbirinize göz teması içerisinde konuşun. Karşınızdakine daha emin, daha güvenilir bir şey vereceksiniz, hava vereceksiniz. Bu iletişiminizin daha sağlıklı ilerlemesini sağlar. Katılımcılar arasında tek yönlü değil, karşılıklı mesaj alışverişi dolayısıyla çift yönlü iletişim olmalıdır. Çünkü gönderici ve alıcı vardı değil mi arkadaşlar bizim mesajlarımızda? O yüzden tek başınıza geri bildirim de yapamayacağınız için, tek başınıza kendinize gönderip kendiniz alamayacağınız için tek yönlü iletişim kullanmıyoruz. Kişiler arası iletişimde çift yönlü olanını kullanıyoruz. Söz konusu mesajlar sözlü ve sözsüz nitelikte olmalıdır. Arkadaşlar siz mesaj mı göndermek istediniz ya da bir mesaj mı vermek istediniz? Bunun birçok yolu var. Alıp karşınıza konuşmak da bir mesaj iletmenin yöntemi sözlü olarak. Sözsüz olarak dediği kısım ise yazılı kısım. Siz bunu mesaj, mektup ya da farklı bir mecradan ona ulaşıp ya yazabilirsiniz. Mesajınızı bu şekilde de iletebilirsiniz. Bu da sizin yazılı sözsüz olanınıza giriyor. Arkadaşlar, kişiler arası iletişimde arkadaşlar biz bir de iletişimi sınıflandırıyoruz. Neden sınıflandırıyoruz? Aslında biz konuşurken birçok şey bir arada e, sadece sesimizi falan değil, yüzümüzü, ses tonumuzu, daha sonra birçok e, duyumuzu, organımızı kullanaraktan mesajı iletmeye çalışıyoruz. Onlar geri dönüş oluyor beyninizde, hipotalamusta, hipofiz bezlerinde e, salgılanıp geri bildirim olarak dönüyor. Bunun gibi çok sınıflandırma var iletişimin. Biz şimdi iletişimde bakalım arkadaşlar e, neleri sınıflandıracağız, neler bize.
Dil, karşılıklı konuşma, hatta mektuplaşma bu gruba girer. Dil biliyorsunuz sözlü ve sözsüz iletişimin araçlarındandır. Yazılı da olabilir, karşılıklı da konuşabilirsiniz. Dil ötesi ses tonu, sesin hızı, sesin şiddeti ve benzeri özelliklerdir. Kelimelerin nasıl söylendiği üzerinde durulur. Dil ötesi arkadaşlar vurgulama dediğimiz olay. Siz bir mesajı iletirken ya da bir şiir okurken şairlerin şiirlerin vurguladıkları yerler, ses tonları, seslerinin hızı, şiddeti, bunlar arkadaşlar dil ötesidir. Ya da siz gündelik hayatta bir şeyi söylendiği zaman, söylediğiniz zaman sesinizin tonu, hızı, şiddeti, vurguladığınız yer, bunlar arkadaşlar hepsi dil ötesine giriyor. Yüz ve beden, yüzümüzdeki ifade, vücudumuzun duruşu, el ve vücut hareketlerimiz, göz temasımız sözsüz iletişimde önemli yer tutar. Evet, ben en çok bunu kullanıyorum. Bir şeyler anlatmaya çalışırken ellerimden de anlayacağınız gibi sürekli jest, mimik, el kollarımı kullanaraktan anlatmaya çalışıyorum. Bunu hakim olamıyorum, istemsiz bir şekilde oluyor. Karşımdakine bir şey anlatmaya çalışırken ya da e, o bana bir şey anlatmaya çalışıp ben yorumlarken sürekli böyle bir el, kol, jest, mimik ben kullanırım. Aslında bu iletişime farklı bir hava katıyor. Karşındakine hani daha mı samimi geliyor? Bazısı, bazı kişiler yanlış anlayabiliyor. El kol hareketi yapma falan diyorlar. Aslında ondan değil. Ama kimse de böyle samimiyetten dolayı o olduğunu sanarak iletişimi daha da güçlendiriyor. Yani jest mimiklerinizi kullanabilirsiniz. Ayrı bir tatlılık hava katabiliyor. Bedensel temas sözsüz, sözsüz iletişimde diğer mesajlar yollama şeklidir. Birinin elini öpersek onun bizden büyük olduğunu ifade etmiş oluruz. Evet arkadaşlar, bedensel temas aslında kültürel e, biraz da iletişime giriyor. Birisinin elini öpme ya da e, kimi yerlerde üç defa öpme var. Bir yere gittiğiniz zaman işte hoş geldin diyerek üç defa öperler ya da karşılaştığınız zaman üç defa. Bu kültürel davranıştır. Bu sözsüz iletişimin bedensel temasına girer. Mekan kullanımı, samimi olduğumuz kişilerle daha yakın durup sohbet ederken adres sormak için yaklaşan birisine en az bir adım uzaklaşmak isteriz. Üst düzey çalışanın odasının ve masasının daha geniş olması da bu iletişimin varlığını kanıtlar. Hmm, mesela şu an ben üst düzey bir çalışan değilim ama ben de size ders anlatmak için geniş bir masa kullanıyorum. Size sadece videoda bu kısmı çıkıyor ama kocaman bir masa kullanıp ışıklandırma kullanabiliyorum. Sade olmasına dikkat ediyorum. Bu arkadaşlar evimdeki mekanımı kullanma. Onun dışında e, samimi olduğumuz kişilerle yakın birbirimize fısır fısır sohbet ederiz değil mi? Ya da böyle daha yakın samimi bir şekilde gülüşlerle falan. Ama yabancı birisi oturduğu zaman yanımıza belli bir mesafeyi koruruz, belli bir şeyimizi koruruz, havamızı, samimiyetimizi koruruz. Bu arkadaşlar mekanın kullanımından dolayı.
Araçlar kişilere mesaj iletmek için kullandığımız bazı yollar vardır. Bu yollardan bazıları rozet takmak, koku sürmek, seçtiğimiz kıyafetler ve renkler olabilir. Bunu böyle eski çağdan örneklendirelim. Ee, hepinizin de bildiği gibi eskiden Üsküdar'da falan giderken Çamlıca Tepesi'nde işte kadınlar pembe mendil sevdiklerine atarlarmış. Bu işte pembe gönlüm sende gibi. Ee, bu arkadaşlar araç mendili araç olarak kullanırlar. Veyahut Osmanlı döneminde bir kızı istemeye geldiği zaman eğer kız o gelen kişiyi istemiyorsa kahvesine tuz atarmış. Bu da mesela araçlardan bir tanesi. Karşıya bir mesaj iletmek istiyor ama bu mesajı araç kullanarak iletiyor. Ya da e, bundan önceki, yani bundan önceki değil, bayağı önce seneler, bayağı önceki senelerde telefonun iletişimin olmadığı zamanlarda yakasına karanfil takmak, takarak buluşmaya gitmek arkadaşlar. Bu da hani gelecek kişiye bir mesaj, hani karanfil takan kişi benim. O şekilde arkadaşlar kullanabiliyoruz. Kişiler arası iletişim arkadaşlar bu şekilde sınıflandırıp bu şekilde kullanabiliyoruz. Siz de günlük hayatta zaten bunların çoğunu yapıyorsunuz. Sadece biraz daha farkında olarak bilerek yapın istedim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Özetlerinizi çıkarıp bana atarsanız sevinirim. İyi dersler.